Suriye'de Alevi Sünni diyerekten katliam yapıyorlar. Bakın bu doğru bir şey değil. Temelinde hepimiz insanız. Hepimiz insanız. Bir görüş üzerine insanları katliamını yapamazsınız. Yapanlar Müslüman değil, insan değil. Bir can bir kainattır diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Alevilik yok, Sünnilik yok. Bunlar görüşlerdir. Bu görüşlere bakmayın siz. Herkesin kendine ait bir görüşü, medeniyeti vardır. Onları da hor göremezsiniz. Bir bozuk görüş uğruna insanlar birbirinin katliamını yapsa dünyada kimse kalmaz. Bakın bugün Alevi Sünni bir oyun. Bir yıl önce bu malzemede ölüm var. Dünyaya zulüm yayılacak. Doğu Türkistan'da, Çin'de, dünyanın her yerinde aynı anda katliamlar başlayacak. Bunu bir yıl önceden biliyordunuz ve zulmün merkezi neresi? Türkiye. Ve Türkiye'ye gelecek. Türkiye'yi alt üst edecek. Ve bugün bin altı yüz vatanseverin, gerçek Müslüman vatanseverin katliamı bu ülkede yapılacak. Biz mübareğiz, biz uçuyoruz, kaçıyoruz diyen akıl hastaları yapıyor bunu. Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilince yeryüzündeki bütün dostlar düşman oluyor ve vahşice birbirlerine kırdırıp bu ülkeyi, dünyayı kızıl kana bulayıp kıyameti koparacaklar dedim. Suçlu bunlar değil, sizsiniz. Allah rızası için buraya on tane Müslüman gelmiş olsaydınız bunların bütün iğrenç oyunu bozuluyor. Örneğin Alevileri hor göremezsiniz. Niye? E çünkü onların içinde iyisi de var, kötüsü de var. Sünnilerin de var. Hepinizin iyisi kötüsü var. Bir tane kötü uğruna hepsini kötü diyemezsin. iki bin dokuzda benim fabrika, iki bin dokuzda dört tane hayali dosyayı hazırlayan kişi benim aile bireylerime varıncaya kadar üç kuruş için sattılar. Alevi diye hor gördüğünüz kişi bir bayan beni satmadı. Ölüme razı oldu, gitti savcılığa dilekçe verdi diye bütün örgütlerin hedefine girdi. Ölüme razı oldu, iyilik gördüğü insanı satmadı. Sünniler sattı, Kürtler sattı, Türkler sattı, M H P'liler sattı, hepsi sattı, bir tane Alevi satmadı. Alın size hakikat.